Merhaba arkadaşlar, ben Yiğit. Bugün sizlerle Clash Royale oynayacağız. CVA'nın Elit Barbar Hücumun turnuvasından hemen başlayalım. Evet arkadaşlar, bu modu ilk defa görüyorum. O yüzden çok bir bilgim yok. Ne yapacağım ki? Dur, şuraya atalım Pekka'yı. Güzel. Aldık o kuleyi galiba. Alamamışız. Şuraya bunu atacağım. Durdurur inşallah. Güzel, o kuleyi aldık. Şimdi buradan bunu atalım. Güzel. Buradan bunu atalım. <clears throat> Tamam ya. Easy. Şimdi buraya da bunu atalım. Adam bitsin bitsin. Daha şunu da atalım. Bunu da al. Şu anda adam hiçbir şey yapamaz arkadaşlar. Kolaydı bu maç. Oh, İlk maçı kolay bir şekilde kazandık arkadaşlar. Şimdi hemen diğer maçımıza geçelim. Şimdi buradan ne yapalım? Ya ters yere attım ya. Keşke bunu oraya atsaydım. Neyse, buraya pek atarız artık. Geçsin böyle.
Çok güzel. Tamam. Adamın kombosunu yok ettik. Şimdi şuradan bunu atacağım. Kıvılcım vurur ya. Kıvılcım vurursun. Vuramadı. Elektriği atayım. Ben gelirken onlar da şunu atacağım. Güzel, oraya vurduk. Hayır oğlum. Tamam. Siz gidin oraya alın. Çok güzel. O kuleyi aldık. Şuraya gelin siz. Tamam. Şu anda iyi gidiyoruz. Umarım 30 saniye idare edebiliriz. Sen şuraya gel. Sen de bir git. Güzel. 3 taça gittik arkadaşlar. Daha keşke onu atmasaydım. Vuramadı. Tamam. Tamam. Bu maçı da güzel bir şekilde kazandık arkadaşlar. Şimdi hemen bir sonraki maçımıza geçelim. Hadi. İkinci ödülümüz 1000 altınmış arkadaşlar. Bunu da aldım. Şimdi hemen diğer maçımıza geçelim. Bu da son maçımız olsun arkadaşlar. Sonra birkaç tane sandığım var merkezde. Onları açacağım. Sonra videoyu bitiririz.
Şimdi geçim açsın.
Açayım.
Açsın.
Of, şuraya şunu atayım ben. Şu anda kötü gidiyoruz. Buna bir şey gerek yok. Tamam, şu an bekleyeceğim. Ben bir tane oduncu. Çok vuruyor ya. Hayır, buradan gelmişler. Şu fişekçiler çok şey ya. Bu maçı kaybedeceğiz gibi gözüküyor arkadaşlar. Baksanıza adam sürekli şu bomba kulesini atıyor, oraya gidemiyoruz. Şey yapamadık arkadaşlar. Sürekli şu bomba kulesini attığı için hiç yani çok az vurabildik. Neyse arkadaşlar, 2'ye 1, 2 galibiyet 1 yenilgi. Şimdi hemen sandıklarımızı açalım. Tamam. Sonra şunu açalım.
İyi.
Tamam. Sonra dev sandığı açalım.
Hangisi?
Tamam. Sonra şunu açalım.
Yapayım mı?
Şimdi tamam. Şimdi bunu da açalım. Bu teklif de güzel oldu arkadaşlar. Altın toplamak açısından iyi bir teklif. Benim de şu zamanlar çok altına ihtiyacım var. Bir sürü yükseltecek kartım var çünkü. Tamam. Şunu da alalım. Tamam. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Daha fazla Clash Royale videosu gelmesini istiyorsanız video like atabilirsiniz. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.